Ahit Sandığı, insanlık tarihinin en gizemli nesnelerinden biri olarak kabul edilir. Binlerce yıl önce yapıldığı düşünülen bu kutsal sandık, Yahudi inancında büyük bir öneme sahiptir. Musa peygamberin Tanrı'dan aldığı 10 emir tabletlerini barındırdığına inanılır. Yahudilere göre Ahit Sandığı, Tanrı'nın varlığını temsil eder ve halkını koruyan bir güç kaynağıdır. Eski Ahit'te, sandığın taşınması ve muhafaza edilmesiyle ilgili detaylı talimatlar yer alır. Bu talimatlar, sandığın ne kadar özel ve kutsal bir nesne olduğunu ortaya koyar. Peki, Ahit Sandığı bugün nerede? Bu sorunun cevabı, tarih boyunca birçok efsaneye ve araştırmaya konu olmuştur. Bazıları, Etiyopya'daki bir kilisede saklandığını iddia ederken, bazıları onun yüzyıllar önce kaybolduğunu düşünmektedir. Ahit Sandığı'nın gerçek yeri belki de hiçbir zaman öğrenilemeyecek. Ancak onun etrafında dönen hikayeler ve inançlar, insanlık tarihine derin bir iz bırakmaya devam ediyor. Credits. Seslendiren.